Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çorba tarifi vereceğim sizlere. Ee, kıymalı şehriye çorbası yapacağız. Arpa şehriyemiz var. Şöyle bir çay bardağı arpa şehriyem var. Ee, küçük boy soğanım var. Küçük boy patatesim var. Kıymam var şöyle yüz gram kadar. Ee, yarım yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçam var. Şöyle tenceremin içerisine de yağ bıraktım. Zeytinyağım var. Şöyle dört beş yemek kaşığı kadar. Altını yakıyorum tenceremin. Çok şifalı bir tarif arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle öncelikle yağım biraz ısındıktan sonra soğanlarımı ilave edeceğim. Kokusu çıkana kadar kavrulacaklar. Biraz yağımın yanmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, yağım biraz şöyle yanmaya başladı. Soğanlarımı ilave ediyorum. Kokusu çıkana kadar, çok fazla değil arkadaşlar, dikkat edelim, çorba yapıyoruz. Şöyle kokusu çıkana kadar kavuruyorum soğanlarımı. Kısık ateşte. Daha sonra kıymamı ilave edeceğim. Onları da biraz kavurduktan sonra patatesimi ve salçamı ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, soğanımın kokusu çıktı. Şimdi ben biber, e, şöyle kıymamı alacağım, içerisine ilave edeceğim. Çok yanmasına gerek yok soğanın. Daha sonra biber salçamı ve domates salçamı ekleyeceğim. Kıymamızı da çok kavurmayacağız aynı şekilde. Evet arkadaşlar, şu az bir şey de e, kıymamı kavurdum. Patateslerimi ilave ediyorum. Şu şekilde pembelikler de var etinde. Patatesle de kavruluyor çünkü. Salçayla da kavrulacak. Şehriyelerimizi de kavuracağız. Hemen salçamı ve arkasını da şehriyemi ilave edip tüm malzemelerimi kavuruyorum. Ee, ayrıyetten siz hemen e, su da ısıtabilirsiniz ocakta. Benim sıcak suyum olduğu için oradan direkt sıcak su alacağım. Şu şekilde güzel bir şekilde kavuruyor, kavuruyoruz kısık ateşte. Evet arkadaşlar, bu şekilde kavurdum ben. Hemen ılık ya da sıcak da olabilir. Suyumu ekliyorum. Ben beş su bardağı kullanacağım. Şöyle ilave ediyorum. Şöyle rengi çıktı gördüğünüz gibi salçamızın.
Evet arkadaşlar, ben beş su bardağı ekledim. Yine bakacağız kıvamına göre, kaynadıktan sonra eğer şehriyeler çok şişerse bir bardak daha su ilave edebilirsiniz. Ben şu an kazanım tenceremin kapağını kapatıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, çorbamız gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Şehriyelerim de şişmeye başladılar. Şimdi yavaş yavaş baharatlarını ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı tuzum var. Çok olabilir. Dikkat edelim ölçülerine. Tadına bakarak da atabilirsiniz siz. Şöyle e, kaşığımın ucuyla karabiber atıyorum. Pul biberim var. Şu şekilde. Ve ben nane atıyorum. Çok yakıştığını düşünüyorum. Ayrı bir lezzet verdiğini düşünüyorum şu şekilde. Nane de ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Kaynama aşamasındayken limon ilave ediyorum ben. Şöyle limonum var küçük. Şifalı bir çorba arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Et, kıyma tercih edebilirsiniz siz. Etmeyebilirsiniz. İçerisinde soğan, patates de var. Gayet protein depolu bir çorba. Şöyle tekrardan tenceremin kapağını kapatıp iyice pişmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, çorbamız olmuş. Ben baktım kıvamı gayet iyi. Şehriyeler de pişmiş. Yaklaşık yirmi dakika kadar piştiler. Şöyle göstereyim, kıvamı da çok iyi oldu. Tadı da gayet iyi. Hemen servis tabağıma alıp sunuma hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, sunum tabağıma aldım. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Şöyle şekli gördüğünüz gibi harika duruyor zaten. Yoğunluğu bu şekilde. Çocuklarınız için çok iyi, çok faydalı bir çorba. İçerisinde soğan, patates, limon, her şey mevcut. Kıyma sevmeyen çocuklar oluyor özellikle. Şöyle tekrardan göstereyim kıvamını. Yoğunluğu bu şekilde. İsterseniz siz daha duru seviyorsanız suyunu artırıp azaltabilirsiniz ya da daha katı seviyor olabilirsiniz. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. De- deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Destek olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.